Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Krakladıkça patlayan, eğlenceyi katlayan lezzet.
Giriyorum arkadaşlar. Bakın daha hiç girmedim Brawl Stars'a. İşimiz var da. Hastayım ben, okula gitmedim. Yakında altmışa geleceğim. Ben o kutu alacağım. sekiz savaş kazanayım ama bir takımda beş maç yap. Bir hasar ver Rosa. altı yüz hasar ver bu. Arkadaşlar size bir şey sorabilir miyim? Bakın daha Dynamike almamışım, ne çıktı? Byron. Neyse. Şimdi başlıyoruz. Duello oynuyoruz arkadaşlar. Biraz hastayım da. Benim emoji yaptım. Arkadaşlar bu haritada Barley ne alaka? Jackie da ultisini boşa kullandı. Fırladı gitti lan bu. Tek karakterli işi bitirdim arkadaşlar. yirmi jeton geldi. Dynamike alabiliriz arkadaşlar inşallah. Hadi bakalım devam edelim. Birazcık su içeyim. Hangi emojiyi kullansam? Çiçeği. Canım dört yüz kalmış değil. Öldürüverdim. Şu an televizyona çıktı. Ses duyuluyor arkadaşlar. Lan ultisini kurmuş bu. Allah seni. Bildiği gibi yapsın. Ya yener tabi arkadaşlar. Ultisi yüzünden bin tane hasar veriyor Jessie ya. Jessie'nin ultisini hiç sevmiyorum zaten. Şimdi mi kurdun lan ultini? Gel gel. El Primo olamaz arkadaşlar. Yenileceğim sanırım. Sizin için kazanmaya çalışacağım.
Tek kullanma be. Kim alır arkadaşlar bunu? Gerizekalı seni. Seni gerizekalı Jesse. Görevim de tamamlanmadı ya. Dynamite çok az kalmıştı. İşte arkadaşlar. Böyle nooblar olunca hep Leon mu? Arkadaşlar Leon var ya. Gelsin de görelim bakalım Leon muymuş? Noob Leon muymuş? Daha gelmeyi bilmiyor lan, ötmüyor. Arkadaşlar. Bir şarkı yapsam mı? Hiç boş verelim. Aa, buldu la beni. Çocuk buldu beni. Arkadaşlar her bir like bana bir şans olsun, olur mu? Lütfen bana şans. Oo, çok az kalmıştı yenmeme. Ben şimdi bunu alırım onu. Ah! Lan görünmez oldu. Bir de oldu lan çocuk. Sık sık. Alacağım. Alacağım seni. Lan ben sıkmıştım ya. Oo. Kaybedersek de olsun. Üf. Tek karakterle Let's go! Of ya. Ta Tabletimde emze tam bin kupa kaldı arkadaşlar. Emze alacağım yakında. Sütüyü inşallah alırım. Şimdi ben bunları yiyeyim, bir yiyeyim, bir yiyeyim, bir yiyeyim, bir yiyeyim, bir. Kaçanları sevmiyorum. Hani kaçanları hiç sevmem. Ölürsün. Arkadaşlar bana şans mı gönderdiniz? Teşekkür ediyorum. Şimdiden beş dakika olmuş be. Ha, arkadaşlar nasıl çekiyorsunuz derseniz video kaydedici yazın yut ama e, oyun yükleme yerinden çıkar, onu yükleyip video çekebilirsiniz rahat rahat.
Kazandım. İnternetim donuyordu ama ne olsun. Devam ediyoruz. Dolla, Dolla'dan sıkıldım arkadaşlar. Knockout yok. Şöyle bakayım, çift hesaplaşma. Ben bir tek hesaplaşmaya gireyim arkadaşlar. Tek hesaplaşmada sanırsam görev var. Evet, üç savaş kazan. Şimdi ben buradan El Primo'yu seçeceğim. Başlayalım. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyor musunuz? Seviyorsanız beğenin, sevmiyorsanız yorum yazın. Ve arkadaşlar kaç kupadasınız, kaç karakteriniz var, onları da yazın. Ee, televizyonda bir susmadı ha. Laşelim o internetim de donuyor zaten. İşte konuşayım. Şuradaki yükleri kırayım. Arkadaşlar sizlerle harita yapalım mı? Neyse onu ben ayrı videoda çekeyim ben arkadaşlar.
Showtime.
Şunu alırım ben. Allah düştüm. Aldım. Hadi şuradan bir iki kişi daha çıksın. Alırsa. Oha, ne yaptım beşiyle? Ultisi var. Ters kullandı çocuk ultisi. Neyse şimdi yemesin beni de. Ay yere gidiyor ya. Ay değişiyor herhalde. Hadi alayım. Ya hesaplaşma. Öf, internetim donuyor. Ah bizimki. Öf kaçma ya.
Showtime.
Ben öyle çok sinirleniyorum. Kaçanlara sinirleniyorum. Neyse siz Rosa'yla oyalanın. Ben şurada bir canımı alacağım. Nasıl öldü be bu? <laughs> Allah Allah, anlamadım. Neyse.
El Primo is here.
Arkadaşlar şimdi Dynamike alacağız. Video sonlanacak. Hadi devam edelim. Ha, iki tane Edgar var şu an karşımda.
Showtime. Back on the grind.
Oh Edgar. Birazdan ultisini doldurur ama. Ultisi hemen doluyor Edgar'ın arkadaşlar. Edgar'ınız varsa hep tek hesaplaşmayı kazanırsınız vallahi. Ay. İnadına alacaksın değil mi beni? Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. on dakika oldu neredeyse. Görüşmek üzere.